Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Hadi videomuza geçelim. Bu arada bu izliyorsunuz izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz da bir abone olsanız da çok olacak. Bu arada en yeni videom. Yani en baş videom. Neydi? Oyun Kralı diye bir tane daha videom vardı. O kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın. Oyna dedim. Gençler siz bir şey söyleyeceğim. Siz bunu biliyorsanız yeni bir tane bir makine oluşturdum kendime özel. Yaratıcı. Aynı dünyaya girdim. Birazdan da şehir yapacağız gençler. Şehrim vardı benim de.
Gördün mü Emir kaç yaşında olduğumu?
Selma yürü git.
Hı?
Video çekiyorum video, yürü git.
Emir gördün mü kaç yaşında olduğumu?
Sen Emir yok, Emir yok. Emir yok.
Yusuf.
Yusuf da yok, hiç kimse yok. Video çekiyorum. Gençler bakabilirsiniz şehrime. Vıy.
Abi.
Benim şehrim bu.
Abi.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Tim nerede?
Arkadaşlarla.
Tim de. Video mu çekiyor? Video mu çekiyor? Video çektiğini anladım. Neyse abi.
Açarım ki na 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 na.
Arkadaşlar. Of.
İyi akşam dünya.
Arkadaşlar bu fabrika mı? Sizin arkadaşlar olduklarınızı biliyorum zaten. Kapıdan girsene.
Bak.
Ya kapıdan niye girmiyor?
Bak ne yaptım.
Ya kapıdan niye girmiyor?
Makine çalışıyor.
Ya kapıdan niye girmiyorsun? Oraya altın taş lazım bunun için.
Var bende o taş.
Altın taş.
Hı hı. O bu altın.
Altın taş.
Burası altın yeri. Yukarıda başka yerler de var. Burası şey yeri. Anladın sen.
Evet, altın yeri.
Hayır, ne altın yeri ya?
Altın ne?
Para para.
Ya aşağısız.
Bak paralar da var.
Ya ben para yeri zaten biliyorum. Ben buraya zümrüt yeri almıştım uzaktan.
Bir dakika, bir şey denemek istiyorum.
Ama paraymış.
Olursa efsane olacak.
Ne? Taş değil mi?
Hayır. Para elma. Evet.
Parayım mı?
Elmas gördüğünüz gibi elmas dediğimizde bu geliyor. Zümrüt dediğimizde ne geliyor göstereyim.
Elma da diyor değil mi? Elma.
Hayır. Z, Ü gördüğünüz gibi bu geliyor. Bu bize lazım şu anda. Olursa efsane olacak.
Yani elmas ve zümrüt vermeyecek mi?
Evet. Ama ne?
Aa!
Lan koydum kendi. Nasıl oldu lan bu?
Evet, nasıl oldu?
Oo! Gençler bu efsane oldu.
Evet gençler.
Bir dakika bir şey denemek istiyorum. Bunu al geri. Ne geliyor? Ne oluyor bakalım.
Dondu.
Kapat. Bir şey deneyeceğim. Şunu al.
Duracak.
Oo! Ananı amına. Bu yeter. Efsane.
Yeter. Yetmez. Oha.
Efsane oldu.
Eha. Eha. <laughs> Arkadaşlar ben de tutacağım. Abi ben de tutacağım.
Bak bir şey bıraktığımızda para geliyor. Öyle bir düzenek yapmışlar.
Abi başta bir şey koysana oraya bir.
Zaten koydum, bak bunu koydum.
Tamam toy bir durayım ben.
Koyayım göstereyim. Aynı şey tekrar geliyor bak. Bir dakika. Ha dur bir dakika, şu tuşa koyacaktık. Şu tuşa koyunca oluyor. Bak.
Koltuk koyunca da mı oluyor?
Yok hayır ya. Her şey koyunca oluyor işte. Burası da obsidyen yeri. Pardon, kömür.
Kömür, evet kömür.
Kömür alalım biraz.
Oksijen sandım. Sıcak. Siyah olduğu için.
Bakalım. Bir şey koyduk işte. Evet, kömür geliyor.
Abi oksijen. Kömür.
Gördüğünüz gibi gençler böyle bir düzenek yaptım.
Abi kömür blok diye bir şey var mı?
Kömür lazım olur filan.
Abi kömür blok.
Neyse sen abi kömür blok, evet.
Abi kömür blok gibi bir şey var mı?
Evet. Kömür blok var oyunda. Burası bak kömür blok işte. Ama burada kömür gelmiyor. Bak göstereyim ne geliyor. Demir tabii ki.
Evet demir.
Beyaz olduğu için anlayabilirsin. Direkt bir şey koydum. Bir dakika, yanlış yerime koydum.
Evet yanlış şey.
Buraya mı? Aa, zaten bu yapıyor şu anda bak. Buraya böyle geliyor.
Altta da tavır yapıyor.
Bak.
Abi bence hepsini karıştırıp gidelim.
Bunu koyuyoruz. Ne oluyor?
Abi bence hepsini karıştırıp gidelim. Sonra bir batarım durduralım hepsini. Yeter bize. Yeterli.
Evet gençler, bu bölüm efsane oldu. Bunu öğrendiğimiz.
Abi bence hepsini karıştırıp bırakarım. O bir. Sonra gelince hepsini kapatırım.
Burası da tabii ki de elmas yeri yani. Ne geliyor sanki burada?
Çok güzel. Abi.
Ay! Büyücü gelmiş. Ananı.
Büyücü mü? Abi o büyücü diyor.
Burası nere? Lan. Dağıtıcı bir şey mi koymamız lazım ki?
O büyücü değil.
Abi burada ne deliyor biliyorum. Ne deliyor biliyorum.
Bu arada kesin hiçbir şey gelmeyecek. Çünkü daha bunun içinde hiçbir şey yok. Burası neresiydi? Ruby herhalde.
Belki öbür sandıkta.
Aynen Ruby.
Belki öbür sandığa koyacağız.
Ruby bura, Ruby bura, Ruby bura.
Bu ne?
Ruby yeri bura. Ruby. Tam burayı Ruby herhalde. Ne var lan bunun içinde amına?
Hadi bir tane deneyelim.
Bir şey var.
Deneyelim hadi. Deneyelim. Lobi mi yapacağım? Deneyelim.
Aşağısı Ruby Selma. Ama şey koymam lazım.
Burası neresi?
İçlerine şey koyacağız biz.
Abi burada çıtası neresi?
Bir gülüşüm var binlerce en
Orası da blok mu atıyor? Hı?
bir yok burası yok Selma yok. Neyse ben buraya aldık tamam mı? Şimdi burası Ruby. Ne? Ha? Geldi mi kuş? Selma çabuk kuşu kapat.
Kapalı.
İkinci kuş var orada. Orada kuş değil mi? Bir yere kaçmadı. Selamünaleyküm oğlum, ne yapıyorsun?
Bir dakika. Abi ben yaparım o işi. Isırır senin elini biraz. Abi elini ısıracağım.
Ana ne oldu?
Abi elini ısıracağım.
Bekle oğlum. Be.
Kapıyı kapatayım.
Be. Şunu açabilir misin Selma?
Açalım. Ya çekilirsen açabilirim. Tamam.
Koydum koydum.
Aa.
Çoktan koydum bir de. Be adam öldü.
Abi en yukarısında ne atıyor?
El.
En yukarıda.
Bilmiyorum ki.
Abi en yukarıda karıştır.
Ne yaptığını bilmiyorum ki.
Ya bir de ne?
Denedim daha demin. Bak burası böyle dolması lazım.
Doldur bir şeyde.
Bir tane daha şey lazım. Aa varmış burada.
Lubi.
Burada var, hızlıca koyduk. 3, 6, 7, 8, 9. 9 tane lazım. 9, 64. Bir görüşüm. Direkt biz elmas bile aldık.
Koyarım oraya.
Koy al al. Rubio. Burayı bilmez. Evet gençler, gördüğünüz gibi böyle bir makine yaptık. Efsane oldu.
Evet arkadaşlar.
Bu makine çok güzel.
Evet.
Onu söyledim gençler. Şunları da koyalım hızlıca.
Tık tık danananas. Ona çaka kemo ho hey misas na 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 na. Ra kemo ho hey. Ona çaka kemo ho hey misas na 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 re no no re. Dana kya kya kemo ho hey.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Na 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 na. Ona çaka kemo ho hey misas na na na.
Yeter!
Cha cha kemo ho hey. Bona chaka kemo ho hey misas. Anne yürü git ya, ben sana küstüm ya.
Kim o?
Emir.
Neden sustun?
Ya gidiyor bir şeyler diyor başında. Ondan küstüm neyse. Bir iki atmış bir yapacağım.
Yeter deyince dur. Neyse o da anladı sen.
Bu da var.
Öbürünü de mi dur? 9 saniye. Hepsini bitir, dur dediğimde dur, tamam mı? Dur.
Koydum hepsini. Bak bir şey koyalım buraya. Ne oluyor?
Karışmıyor.
Buraya çalışıyor ama. Nasıl çalışmıyor lan? Aşağılar çalışıyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Düzenek mi yaptılar? Ne oldu lan? Bir bakışım var.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Dünyanın ne?
Bu bozuk.
Bence de.
Abi. Yutasına da bat.
Ağzını açarım lan senin. Kime zehir atmaya çalışıyorsun? Öldürdüm adamı resmen.
Abi o zehir mi? Ben yıllarca o içeceği alıp canlıda içmeye çalışıyorum.
İyileşme iksiri mi? İyileşme iksiri. İyileşiyoruz bununla bak.
Tamam. İç onu.
İyileşme iksiri bu. Neyse hiç gerek yok. Çünkü ben kreativite olduğum için.
Canlı da değilsin ki. Abi en yukarıdakini dene.
Koydum biraz gidemi gelsin bize. Hı, yeter bu kadar.
Abi. En yukarıdakini dene.
Bir bakışı var dünyada fena sezer.
Abi en yukarıdakini dene. Abi en yukarıdakini dene.
Bir dünya
Abi en yukarıdakini dene.
Bir bakışı var dünyada fena sezer.
Abi.
Bir bakışı var dünyada bedava.
Abi. En yukarıdakini dene.
Ne?
Ay en yukarıdakini dene.
Ya en yukarıdaki olmuyor. Denedim.
Ya abi onun yukarıdakini dene.
Ya istemiyorum.
Ya dene. Belki o çalışıyordur.
Burası nerede? Altın sıra. Yukarısı zümrüt herhalde. Yok, para para. Zümrüt.
Yok para değil.
Para yukarı yukarı. Burası Zümrüt'ymiş. Yukarısı nerede o zaman? Burası Zümrüt'ymiş. Ruby'ymiş bura.
Yukarı çıkmışsın. Abi oraya oradan bir değil sen o. Demek ki
Bak ne yapacağım. Birazdan bir şey yapacağım.
en aşağısıymış o.
Bir buraya koyalım da bak şimdi ne yapacağım. Yukarısını. Aa, dur yukarıyı da hızlıca halledelim. Hı. Bak ne yapacağım.
Aa,
Değişik bir sistem yapacağım. İçeri nasıl girebiliriz? Şuradan girelim. Aynı şekilde kapatırız. Sistemi kurmamız için gerekenler. Yok, arkadan mı yapıyorduk?
kapatacaksın orayı öyle. Kazma alırız.
Hayır yok. Neydi? Basınç.
Abi!
Basınç plakası. Aa bu. Bunu mu yapsak? Bunu mu? Bunu yapalım. Taş basınç plakası. Şunu şuraya koyacağım. Bunu buraya böyle yapalım. Şöyle.
Ne yapıyor? Oraya aç.
Ok veya lazım.
Aç. Ha doğru evet. Bir şey yapıyorlardı ya.
Ok. Okumuzu aldık. Yay lazım.
Görünmez yapmalısın onu. Üstüne basacaksın onu üstüne.
Bastık ne oluyor?
Abi. Onu yanına koyuyorsan yanından basarsan olur.
Açılmıyor ki bura. Ya abicim bildiğin olmuyor ya.
Yanından basarsan olur abi.
Nasıl yapacağız peki onu söyle.
Bak oraya koyacaksın o şeyi.
Tamam bekle koyuyorum. Pardon. E mas aynen. Al Ruby. Koyuyorum o zaman. Tam buraya değil mi?
Hayır, oraya koymayacaksın.
Basınç plakasını istemiyorum sen.
Evet istiyorum. Ama nereye koyacağını ben söyleyeceğim.
Basınç. Aa bu.
Oraya koymayacaksın ki.
Nereye koyacağım söyle.
Tronu.
Bak koyduğum zaman ne oluyor göstereyim mi?
Basmıyor.
Basmıyor dedim.
Aa, zombi içeri girdi.
İçeri gireyim. Nasıl içeri gireyim? Hı?
Ya sırıttı. Tırıttı ya.
Anladım. Siz bir orospusunuz. Direkt git lan. Direkt git lan. Headshot. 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 Ananı amını. Headshot.
Arkadaşlar bekleyin.
Headshot. Öl lan. Ah bunu da öldü, 2 saattir ölmedi de ama neyse. Gençler göstereyim burası. Bir şey koyalım göstereyim size. Mesela bu. Bu. Koyduğumuz zaman nereden geldi? Pardon yanlış yere koyduk herhalde. Aynen yanlış yermiş. Ha, şimdi gelecek. Evet gördüğünüz gibi Ruby her şeyi yapıyor. Burası Ruby'ye özelmiş. Onu söyleyeyim, Ruby'ye özel burası. Ruby'den başka bir şey koyduğun zaman olmuyor. Acaba yukarısı redstone mi ki? Buraya koyuyoruz ikisini de. Şalter. Şal. Şal. Aynen şalter. İki şuraya açalım. İki de şuraya açabilir miyiz? Bakıyoruz.
Bir dakika, biz yanlış yaptık galiba. Aynen. Buraya da koyacaktık şunları. Şöyle şöyle. Hı. Şimdi artık her şeyi atabiliriz. Bir gülüşü var.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Kapanmıyor kapı bildiğin. Ha, bunu kapatmamız lazım aynen. İçeriden de kapatmamız lazım da.
Bence düğme. Abi düğme düğme.
Hayır. Bak bunu buradan. Düğme mi? Tamam, düğme yapayım, merak etme. Ne olacak senin işin? Mal işlerin hatta. Bak düğmeleri kırdım bunları. Düğme mi lazım?
Hı hı.
Koyuyorum bakalım. Düğme. Değil mi?
Hı hı.
Düğme. Aa.
İki papının yutasına da toy pembe yer.
Çok onlara gerek yok.
İstediğin yer.
Bu olsun. Gördüğün gibi geliyor.
Taşıyacağım.
Tamam oldu. Oldu, anladım. Tamam, teşekkürler. Bitti işim.
Benim dediklerim doğru olur abi. Hemen anlarım ben. Abi otur bile var. Abi.
Müdür odası, müdürün odası. Tık tık tık.
Evet gelebilirsiniz.
Selamünaleyküm müdür abi. Amına kodum.
Müdür abi. Evet buyurun. Ne? Otur burası. Abi tabloya batacağım.
Yukarısı nerede? Arda ve Adra
Arda Bey yüzler.
erkekler tuvaleti. Ana.
Niye tuttun?
Enene. Sen kimsin oğlum? Lan. Ana her yer kırıldı bu arada. Bu ne?
Tuvalet yeri.
Aa.
Ben oturuyorsun.
<clears throat> Şalteri çek bakayım.
Tamam.
Bleh. Neyse. Kapat.
Bir şey deneyeceğim şurada. Düşündüğüm gibi olacak mı?
Gizli geçitti değil mi?
Aynen, nerede o gizli geçit?
O gizli geçite kadar değildi ki orası. Burası o gizli geçit yerine sadır. Bu da değil ki o gizli geçit.
Nerede?
Başka yerdeydi.
Onu söyle, nerede?
Ya bilmiyorum.
Sen biliyorsun.
Bilmiyorum.
Sen orada bir... <laughs>
<laughs> Yutarıyordu. Elleri yatardı tuvalete dedi.
Bu ne lan? Düğme var burada.
Düğmeye bas bas ne oluyor? Bas önüne bas.
Da da da. Bir dakika şurayı bir açalım. Düğme açınca bir şey mi olur ki acaba? Bastım, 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 bastım.
Bilmiyorum.
Düğme basa basa. Ha, bu benim düğmemdi.
Abi papayı mı yedin?
Da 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 di.
<laughs> Benim papayı. Ya papayı mı yedin abi?
Da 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 di. Ya ne yapıyorsun?
Muah.
Hı, geldi. Hadi gidebiliriz. Ay, ay. Bir bakışı var dinderi hena seze bir gülüşü var. Ve artık gideceğim ben. Bye. Aman ha. Fakir zombi. Fakir zombi ne bebe? Fakir zombi selamun aleyküm. Fakir zombi yiyecek bir şey var mı amına? Bunu yapınca ne oluyor? Neyse fakir zombi bakayım yukarılara. Burası fakir zombinin evi. Aynen. Aynen fakir. Fakir zombinin evini buldum. Yo evesinin nikahı. Bu ne lan? Bu ne lan?
Bu ne?
Da da dari.
Nasıl diyeceksin?
Bok gibi bir tane araba.
Evet.
Da da dari.
Bu arabayı bilebilir miyim acaba?
Vakakari.
Onlar şitir gelsin diye bu Minecraft'ta. Orada da tutsunlar diye. Minecraft üzerinde yani başta Minecraft'ta da.
Al misal ki ya. Bak elması benzemedi mi?
Evet.
Bak.
Evet.
Da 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 ben ne yapayım?
Da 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 ben ne yapayım? Neden çıktın?
Da da tarihi. Ne demiş merak ettim.
Neden çıktın?
Devam edelim. Kanka ya bir videolara devam edelim. Devam edelim diyorum videoyu. Şaka yapmıyorum. Açabilir misin? Musa bak sen benim yüzümü kapatıp duruyorsun bak. Açar mısın kanka şunu? Yüzüme boş boş kapatıp durma.
Bu ne lan?
Tamam aç, Minecraft videosu çekeceğiz. Roblox videosu aç. Aç şunu. Kanka şunu açar mısın? Tamam aç, Minecraft videosu çekeceğiz. Roblox videosu aç. Aç şunu.
Evet gençler. Bay bay.
Evet arkadaşlar bir kadar bitti.
Bay bay.